Bugün cuma arkadaşlar. Cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben Güler hanımefendiye. Güler hanımefendi bizlere mama ve konserve vermişti beslemek üzere. Sularını da getirdim. Havalar sıcak. Ve bol bol su getiriyorum. Burası çam ağacının olduğu yer. Burada 6 arkadaşım var. Güler hanımefendiye çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Afiyet olsun. Ye kuzum sen. Ye. Doyur karnını güzelce. Afiyet bal şeker olsun. Hava kısım bakalım. Anlı beyazla bizim şu an şeydeki barınaktaki yaşam alanına götürdüğümüz Camgöz kardeş onu herhalde hep düşünüyor. Bu da bizim liderimiz, grup lideri. Burada 6 arkadaşımız var. Altısı da. Şurada da anne ve porsuk kız var. Anne de arkada bekliyor yazık. Doğum yapmamış henüz, karnı iyice şişmiş, dili dışarıda. Canım anneciğim benim ya. Afiyet olsun. Yarın cumartesi erkenden barınağa gideceğiz. İçerideki tamirat işlerini, malzemelerini falan hepsini aldım. İçeriği güzel bir yaşam alanı haline getiriyoruz. Bir usta arkadaşım var, onu da tuttum. Ustayı da tuttum. Malzemeleri aldık, taşıdık güzeli içeri. Güzelce içerisi çok güzel bir yer olacak. Muhteşem bir yer olacak yani. Sokak köpekleri için orası çok konforlu bir yaşam alanı olacak. Siz de göreceksiniz yarın. Kulübeleri falan hepsini halledeceğiz. Tamiratlarını yapacağız. Etraf içini güzelleştireceğiz güzelce. Teşekkür ediyorum sizlere de yardımlarınız için. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Böyle bizim Zeytin hanımefendimiz. Kömürün kız kardeşi. Yiyin bakalım sizlere şimdi bir de konserve vereyim ben arkadaşlar. Tamam mı? Afiyet bal şeker olsun. Zeytin bacım. Herhalde 3-4 gün sürer barınakta işlerimiz. Müsaade aldık. Sabahtan gideceğiz, akşama kadar çalışacağız oralarda.